Evet millet, yeni güncelleme notları yayınlanmış ve baktığım kadarıyla oldukça başarılı bir güncelleme geliyor diyebilirim. Şimdi beraber birazdan bakacağız zaten. Şöyle bir inip başlayalım bakalım neler varmış. Biraz hızlı ilerleyeceğim arkadaşlar, çok fazla şey olduğu için. Evet, ufak bir düzeltme yaptım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak iki yeni karakterimiz varmış, kahramanımız varmış. İlki Quasar Vandal One adıyla geliyor. Evrensel kahraman, insan ve erkekmiş arkadaşlar türü. Bu karakter evet özel bir karaktermiş arkadaşlar. Normal bir şekilde elde edemeyeceksiniz. Bir de biyometrini bunun şeyden, bir etkinlikten elde edebileceksiniz. O sayede kasabilirsiniz. Yani kasması zor olmayacak. İlla para yatırmanız gerekmiyor. Bu etkinlik geldiği zaman direkt oradan alın zaten biyometrini. O sayede kasabilirsiniz. Liderliğinde arkadaşlar Annihilators müttefiklere veriyormuş. YP'de %40'lık bir artış ve tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği veriyormuş. Fena değil. Kategori 2 pasifinde kendisine veriyor. Garanti kaçım oranı, yetenek ve bonus hasarda artış. Gene diğer pasifi de kendisine veriyor. Enerji sahasında artış, alınan hasarda azalma falan filan. Fena değil. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, önemli kısımlara değineceğim sadece. Çünkü çok fazla şey var, uzatmak istemiyorum. Kapan felç etme falan var. Kırık var. Yani belki bir nebze şeyde kullanılabilir. Bu arada bu karakterde biraz da yansıtma falan var. Şimdi can yenileme var. Tüm hasara bağışıklık var. %40'lık bir hasar yansıtma var. PvP'de işimize yarayabilir diye düşünüyorum. Şurada bir delme etkisi var %33 olasılıkla. %50'lik bir saldırı artışı falan filan. Yani arkadaşlar biraz daha bu karakter aslında PvP'lik duruyor diyebilirim. Geldiği zaman test edeceğiz, göreceğiz. Diğer karakterimiz arkadaşlar Icon. Yeni karakter olarak çevik, kahraman, uzaylı ve kadın olarak geliyor. Arkadaşlar bu karakter ücretsiz bir karakter. Arada ekliyorlar sağ olsunlar <laughs> ücretsiz karakterleri de. Yani bunu rahat bir şekilde kasabileceksiniz, sıkıntı yaşamazsınız. Liderliğinde tüm takım arkadaşlarına göre ama kritik oran çok bir şey yok, çok önemli değil. <clears throat> Bunun dışında kategori 2 pasifinde %40 ve altında canı olan düşmanlara verilen hasarı %100 kadar artırır diyor. Oldukça güçlü bir özellik diyebilirim. Bence etkisini göreceğiz bu özelliğin. Diğer pasifi de gene kendisine veriyor. %35'lik bir enerji hasarı yansıtma. Bu da oldukça iyi arkadaşlar. Yani şeye benziyor biraz, işte bu yok edici karakterine falan benziyor. Yani o sebepler, yani bu sebeple kullanabiliriz. Hani şu yansıtma sebebiyle PvP'de falan onu göreceğiz. Alınan hasarda %25'lik bir azalma. Şuralara bakıyorum arkadaşlar. Süper zırh falan var. Tüm hasara bağışıklık falan var. Bu karakter de genel anlamda PvP'lik duruyor diyebilirim ama bir PvE'de de etkili olabilir. Belli olmaz. O yüzden bir test etmek lazım. İki yeni kostüm var. İlki Beta Ray Bill karakterine geliyor. 1050 kristale düşecekmiş kostümü. Evrensel ve kahraman. <clears throat> Burada bir değişim yok. Gene aynı şekilde uzaylı arkadaşlar. Bu güzel.
Bunun dışında kostüm etkisi tüm takım arkadaşlarına veriyormuş. Süper kötü tarafa verilen hasarda %35'lik bir artış. Oldukça güzel. Liderliği değişmiş arkadaşlar. Tüm takım arkadaşlarına ateş hasarında %60'lık bir artış. Bu önceden elektrik hasarıydı, ateşe dönmüş. Çünkü arkadaşlar bu karakterin verdiği hasarın türü de değişmiş. Yani önceden elektrik hasarı verirken artık ateş hasarı veriyor. Ki bu da ilginç. Bakalım oyunda gene göreceğiz ne gibi etkileri olacak. Yine kategori 2 pasifi uygulanacak olan kendisi kaçınma oranı, ateş hasarında %55'lik bir artış, fena değil. Şöyle iniyorum, bakıyorum, önemli kısımlara değinmeye çalışacağım. Arkadaşlar <clears throat> belli başlı ittifak savaşı gereksinimlerini karşılıyor. İşte yakma var. Ondan sonra felç etme var. Buralar biraz daha süper mod için. Gene burada yakma var. Şok var. Efsanevi mod için. Gene kırık var efsanevi mod için. Ben bu karakterin asıl değerinin efsanevi modda olacağını düşünüyorum. O yüzden biraz daha onlara odaklandım. Şok ve kırık mevzusuna. Ama bu karakterde kapan yok. Onu da söylemiş olayım. Onun dışında da karakter gayet etkili duruyor arkadaşlar. Ben fena bulmadım. Gladiator karakteri de gene kostüm alıyor. Türü değişmemiş arkadaşlar. Dövüşçü olarak kalmış kahraman. Bu karakterin kostümü 1500 kristale satılacak ama şeyin aksine. Beta Ray Bill'in aksine. Beta Ray Bill de mesela doğal kategori 2 bir karakterdi ama bu karakterin kostümü daha pahalı. Yani bu karakterden daha fazla şey bekleyebiliriz. Yani daha güçlü olabilir. Bakalım geldiği zaman göreceğiz. Kostüm etkisinde kendisini uygulamış. Zincir abi hasar artışı falan var. Oldukça güçlü bir özellik. İşimize yarayacak. Liderle tüm takım arkadaşlarında %60'lık bir saldırı artışı. Bu yanılmıyorsam önceden %50 miydi 55 miydi neydi? Bir tık artırmışlar. Kategori 2 pasifi gene kendisine veriyor. Düzenli bir can yenilemesi var arkadaşlar. Oldukça güzel. Gene evet, ne diyor? Bir de can %40'ın altına düştüğü zaman %50 oranında can yeniliyor. Oldukça güçlü arkadaşlar. Bayağı iyi duruyor. PvP'de son derece güçlü olabilir. Bunun dışında kategori 1 pasifi gene kendisine veriyor. Süper zırh falan filan bir takım özellikler, alınan hasarda azalma falan. Oldukça güçlü özellikler aslında yani. Başarılı buldum ben özellikleri. İşte önceden var mıydı bunlar net hatırlamıyorum ama yani base formunda, en azından temel formunda var mıydı hatırlamıyorum ama gene oldukça güçlü özellikler diyebilirim. PvP'de sağlam olabilir bu karakter. Birinci, ikinci yeteneğine falan bak çok bir şey yok. Üçüncü yeteneğinde bariyer falan var. Dördüncü yeteneğinde ya belli başlı arkadaşlar şimdi şeyleri de karşılıyor. İttifak savaşı gereksinimlerini de karşılıyor ama bu karakterin ben çok PvE'lik olacağına ihtimal vermiyorum. O yüzden hani onlar bana çok önemli gelmiyor. Oyunda bir görmek lazım. Bunun dışında gene belli delme etkileri var. Burada %100 olasılık olması çok iyi.
PvP'de çok işimize yarayacak. Onun dışında can yenilemesi falan filan var. Bir hasar, bir saldırı için temel hasar %100 kadar artırımı gibi özellikler var. Oldukça başarılı. Beta Ray Bill karakterinin kategori 4 yeteneğinden bahsetmişler arkadaşlar. Burada uzun uzun sıralamışlar işte zihin, zehir, işte soğuk, elektrik, ateş hasarı artışı falan demiş ama yani temelde tüm element hasarında artış falan demeye getirmişler. Yani uzun uzun yazmışlar. Biraz gereksiz bir şekilde. Yani arkadaşlar bu kısım yani genel olarak kategori 4 yeteneği sizin verdiğiniz hasarı artırıyor. Yani onun üzerine çok durmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Gladiator karakteri arkadaşlar şaşırtıcı bir biçimde hem kategori 3 hem kategori 4 oluyor. Yani bu karakter normalde direkt kategori 2 bir karakterdi. Aynı anda kategori 3 ve üzerine bir de kategori 4 alması oldukça şaşırtıcı. Ki bu da bence bayağı güzel. Yani direkt böyle atlatmaları. Kategori 3 yeteneğinden bahsetmişler. Çok önemli bir şey olmadığı için burayı biraz daha hızlı geçiyorum. Kategori 4 yeteneğinde de arkadaşlar saldırı artışı getirmişler bu karakteri. %40'lık bir artış demişler ama bu %160'a kadar çıkıyor. <clears throat> 4. saniyede. Bu da bu karakteri oldukça iyi kılabilir ama yani gene biraz yetersiz aslında. Bence biraz daha ekleyebilirlermiş. Vandal One karakteri, Icon karakteri falan potansiyel oluyormuş arkadaşlar. Ondan bahsetmişler. Çok önemli bir şey olmadığı için geçiyorum. Şöyle hatta biraz bakalım da nasıl görünüyor. Yani benzer ve nedense bana biraz yetersiz göründü ya. Fena görünmüyor ama çok iyi de durmuyor bence. Devam edelim. Arkadaşlar yeni oyuncular için burada yazmışlar aslında, New Agent demiş, yani yeni ajanlar için 7 gün giriş etkinliği gelecekmiş. Burada gördüğünüz ödülleri verecek. İşte seçici kategori 2 karakter, ikinci günde kategori 3 Iron Man, potansiyel Spider-Woman, Spider-Gwen, kategori 3 Loki falan filan diye gidiyor. 7. günde, bu arada 6. günde premium karakter yani özel karakter seçebileceksiniz. 6 yıldız. Ve 7. günde de size 2 tane Doctor Strange kartını ücretsiz bir şekilde verecekler. Bu kartların arkadaşlar şey olmadığını söyleyebilirim. Hani prekart değiller ama gene yeni oyuncuların oldukça işine yarayacak. O yüzden değerlendirebilirler. Ama arkadaşlar bu ödülleri sadece yeni oyunculara vermiyorlar. Yani şu kısımları falan çıkarmışlar ama şu karakterleri normal oyunculara da verecekler ama daha uzun bir sürede verecekler. İlk hafta size kategori 3 Iron Man, ikinci hafta Spider-Gwen, üçüncü hafta Loki, dördüncü hafta Moon Knight falan verecekler. Eğer elinizde bu karakterler varsa, kasmışsanız da büyük ihtimal biyometriğini bir de bir takım malzeme, biraz malzeme falan verirler. O şekil geçerler diye tahmin ediyorum. Yani güzel, bizi de esirgememişler sağ olsunlar.
Devam edelim. Başka ne demişler? Arkadaşlar yeni bir kategori 4 destek görevi tarzı bir şey geliyor. Yani kategori 4 kasabileceğiniz bir bölüm geliyor. Yani şey gibi, hani rehber görevi vardı ya. <coughs> Bir türlü şey yapamadım. Hani rehber görevi vardı ya arkadaşlar, işte oradan potansiyel falan, potansiyel kasmıyorduk herhalde. Kategori 3 kasıyorduk. O tarz bir olayı vardı ya. Bunun bir de kategori 4 versiyonunu getirmişler. Ama burada bir taneyle sınırlı kalmıyor arkadaşlar. Şimdi açma gereksinimi olarak ilk olarak sizden Null'un birinci bölümünü tamamlamanız isteniyor ki bu aslında çok zor bir şey değil. Gayet de tamamlanabilir. Bunu tamamladıktan sonra işte bu kısmı açabiliyorsunuz. İşte bir kere Null'u tamamladıktan sonra %40 indirimli olarak bir karakteri kategori 4'e basıyorsunuz. Bir tane kategori 4'ünüz olduktan sonra %25'e düşüyor. Bu ta şeye kadar gidiyor arkadaşlar. 7 kategori 4'e kadar gidiyor. Hatta bundan sonra devam ediyor diye biliyorum. Burada bakacağız zaten. Arkadaşlar bu yani dikkatinizi çektim bilmiyorum ama oyunda fazladan malzeme vermelerinden bile daha iyi. Yani %25 indirimli basmak demek muazzam bir olay. Yani size nasıl anlatabilirim bunu? Atıyorum 10.000 karbonadyum veriyorsanız 7500 karbonadyum vereceksiniz. 2500 karbonadyum kar ya da atıyorum 5000 karbonadyum veriyorsunuz normalde bir tane kategori 4 karaktere. Bunun yerine ne vereceksiniz? İşte 4'te 1'i ne yapar? 1250 çıksan işte herhalde 3750 mi ne veriyorsun? Öyle mi oluyor? Ne bileyim arkadaşlar, siz hesaplayın işte. Yani bayağı bir oradan karbonadyum ya da Faltin ruhu arttırabiliyorsunuz. Bu muazzam bir olay. Yani kategori 4 basmayı çok çok daha kolay bir hale getirmişler. Yani ben bunu arkadaşlar şeye tercih ederim. Fazladan malzeme almayı tercih ederim. Yani çok daha rahat kategori 4 basabileceğiz. Bu çok iyi. Bir de ilk kategori 4'ünü basanlar için %40 indirim olacakmış. O da ayrı bir olay. Bunun dışında arkadaşlar işte hani burada da bahsetmişler. Demişler ki şey demişler işte bu arkadaşlar, bu arada bu sadece doğal kategori 1 karakterler için geçerli. Eğer doğal kategori 2 bir karakteri kategori 4'e basmaya kalkarsanız ya da doğal kategori 3 fark etmez. Bu durumda aynı malzemeleri vereceksiniz. Aynı oranda malzeme gidecek. Ama normal kategori 1'den geliştirilebilen karakterler var ya, onları indirimli olarak basabileceksiniz. Ondan bahsetmiş ve eğer bütün bu doğal kategori 1 karakterleri kategori 4'e kastıysanız da gelecekte oyuna eklenecek kategori 1 karakterleri kasmaya devam edebileceksiniz. Bundan da bahsetmişler. Yani ileride de bir oyuna bir karakter eklendi. Siz onu indirimli kasamazsınız gibi bir durum yok. Bunu devam ettireceklermiş. Bu da oldukça iyi.
Yani ben beğendim. Sadece işte bizi o doğal kategori 2'ler falan zorlayacak. Onun dışında hani diğerlerinde gayet rahat edeceğiz. O güzel. Hatta burada ikonu da koymuşlar. Buradan yapabileceksiniz galiba. Herhalde görev buradan yapılıyor. Emin değilim, öyle bir şey. Bunun dışında arkadaşlar seçebileceğimiz karakterler arasında özel karakterler var mı bilmiyorum ama mutant karakterler varmış. Rogue karakterini burada görebiliyorsunuz. Bu çok güzel. Mutant karakterleri de işin içine eklemişler. Ama hani Namor gibi karakterler var mı ya da ne bileyim işte atıyorum Magneto gibi karakterler var mı? O Deluxe karakteri ya mesela. Var mı onu bilmiyorum. O biraz ilginç olacak onu görmesi. Yani varsa çok çok iyi. Yoksa da artık yani gene bence anlaşılabilir ya. Öyle her şey vermeseler de olur. Çünkü Magneto'yu sonuç olarak Deluxe'dan açıyoruz. Yani buradaki mevzuyu şu şekilde yapabilirler. Siz Magneto'yu mesela kategori 3'e kastınız. İyi güzel koydunuz kenara. Ondan sonra kategori 3'e kastıktan sonra size indirimli olarak kasma fırsatı verirse bence gayet güzel. Hiçbir şikayetimiz olamaz bu konuda. Burada zaten bahsetmiş hani indirimli falan bastığınızdan. Bunun dışında arkadaşlar oyuna yeni bir bölüm ekleniyormuş işte bu meydan okumalar adı altında galiba. Buradan arkadaşlar belli ödüller alabilecekmişiz. Zaten burada bahsetmişler. Bu da oldukça iyi bu arada, ona geleceğim. Şimdi İlk olarak şundan bahsetmişler. Görevler kısmından bahsetmişler. Bu baş düşman yani Knull, Mephisto falan bunlar. Bir de Giant Boss Raid. Bu da işte Dormammu, Galactus falan ondan bahsetmiş. İlk olarak baş düşman için konuşmuş, demiş ki eğer sizin hiçbir şeyiniz yoksa her halükarda kategori 2 malzemelerini %15 fazladan alacaksınız demiş. Bu güzel. Daha sonrasında şunu demiş. Demiş ki eğer elinizde kategori 2 olarak 15 karakteriniz varsa, şu kısımlara değinmiyorum. 6 yıldız bilmem ne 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 seviye 20 ekipman falan, bunlar boş. Zaten kategori 2'ye bastığınız zaman bunlar beraberinde geliyor. O yüzden direkt buradan gideceğim. 15 adet kategori 2 karakteriniz varsa size kategori 3 malzemelerin de %15 indirimli, şey %15 indirimli diyorum ya. %15 fazladan verecek. Sonra eğer 15 ya da fazladan daha fazla kategori 3 karakter varsa elinizde bu sefer de kategori 4 malzemelerini size %15 daha fazla verecek. Ve sonrasında gene 15 ya da daha fazla kategori 3 karakteriniz varsa da şeyden aldığınız ödül artacak. Neydi onun adı? İşte bu Dormammu'dan, Galactus'tan falan aldığınız ödül artacak. Arkadaşlar muazzam bir güncelleme. Yani şu ana kadar gördüğümüz en iyi güncelleme bile olabilir. Çünkü dediğim gibi size zaten indirimli kategori 4 basma fırsatı veriyorlar. Üstüne bir de burada %15 de fazladan malzeme alıyorsunuz. Bir de gene şeyden de Dormammu'dan falan da fazladan malzeme alabiliyorsunuz. Bu çok çok iyi.
Bu bayağı iyi. Bu ödülleri biz savaşırken savaşın sonucunda mı verecek yoksa gidip buradan mı toplamamız gerekiyor? Bunu bilmiyorum. Büyük ihtimal buradan toplayacağız. Bir şeyler, o tarz bir şeyler olacak. O şekilde alacağız. Ama yani gene bayağı iyi. Hem malzeme veriyorlar hem kategori 4 basmayı kolaylaştırdılar. Bu konuda zaten pek çok arkadaş şikayet ediyordu. Artık <laughs> arkadaşlar yani bu konuda güzel bir iyileştirme aldık. Yani o kısma seviniyorum. Sadece şu kısımdan emin değilim. Hani şey demişler ya işte %25 indirimli basma. Bu 7 tane kategori 4'ten sonra devam ediyor mu? Benim tahminim devam ediyor. Hani burada da o tarz bir şeyden bahsetmişler zaten. Ama hani bir ihtimal de olur da böyle bir şey olmazsa 7 kategori 4'ten sonra bunu yapmazlarsa o biraz yazık olur ama ben yapacaklar diye okudum burada. Yani en azından o sonuca vardım, onu söyleyebilirim. Ki bu da şu kısımda ayrı bir güzeldi. Yani kategori 4 basmayı arkadaşlar neredeyse yarı fiyatına falan getireceğiz. Artık iki katı daha kolay. O yüzden bayağı iyi. Bayağı beğendim. Bunun dışında takım koleksiyonu kısmına Guardians of the Galaxy bölümünü ekliyorlarmış. Şimdi X-Force vardı, işte Sinister Six vardı, Midnight Suns vardı. Bir de üzerine Guardians of the Galaxy kısmını ekliyorlarmış. Ve burada yer alacak karakterleri de paylaşmışlar. Groot, Rocket Raccoon, Gamora. Bu arada buradan aldığımız etkiler şu karakterleri etkileyecek arkadaşlar. Yani siz buradan işte saldırı artışı aldınız. Buradaki bütün karakterleri etkileyecek. O mantıkla düşünün. Tıpkı diğerlerinde olduğu gibi. İşte buradaki karakterler Groot, Rocket Raccoon, Gamora, Drax, Star-Lord, Mantis, Adam Warlock, Beta Ray Bill, Phyla-Vell, Nova Richard Rider karakteri. Farklı bir Nova değil. Yani iki tane Nova var ya, Richard Rider etkileyecek. Ve Quasar Vandal One karakterlerine etkileyecekmiş. Burada acayip bir olay var ki arkadaşlar, o da Adam Warlock'un burada olması. Şimdi Adam Warlock bildiğiniz üzere oyundaki en sağlam PvP karakterlerinden biri. Hatta benim şahsi fikrimce oyundaki en sağlam iki PvP karakterinden biri. Bence biri bu, diğeri de zaten Madelyne Pryor karakteri. Şimdi bununla birlikte Adam Warlock'ın buradan alacağı güçle birlikte Adam Warlock durdurulamaz hale gelebilir mi? Öyle bir soru var arkadaşlar. Çok sağlam olabilir. Yani bu bayağı bilmiyorum, bayağı karakteri sağlam yapabilir. Onu göreceğiz ama bunun dışında etkili diğer karakterler de güzel. Çünkü Star-Lord, yani Star-Lord'un biraz devri geçti ama Gamora var. Baş düşmanda falan gayet etkili bir şekilde kullanıyoruz. Beta Ray Bill yeni karakter olarak geliyor kategori 4 olarak. Ona da kullanılabilir. Yani bayağı bence güzel olacak ya. Burada zaten 4 tane kategori 4 karakter var. 1, 2, 3, 4. Bayağı sağlam olacak. Diğer karakterleri de illaki belli noktalarda kullanırız diye düşünüyorum. Yeni artefaktlar varmış arkadaşlar. İlki Vandal One karakteri için geliyor. Annihilators müttefiklerine etkileyecekmiş bu.
Baş düşman olmayan türlere türlerden alınan hasarı %15 azaltır diyor. Evet. Aynen. Yok, %15 görmezden gelir. Azaltır, aynı mevzu. Bu iyiymiş. Yani biraz PvP'lik bir artefakt ama ne kadar etkili olur? Çünkü bu karakterin kendisi de öyle çok iyi bir destek olmadığı için zaten bunun herhalde bir tane pasifi şeye veriyordu. Yanlış mıyım? Yo. Liderliği veriyordu, pardon. Liderliği Annihilators'ın müttefiklerine veriyordu. Artefaktı da destek olarak veriyor ama çok o özel bir yanı olmadığı için ne kadar kullanırız bilmiyorum. Icon karakterinin ki kendisine geliyor. %60'lık bir can yenileme demiş. Can %40'ın altına düştüğü zaman. Aynı zamanda max YP yani maksimum canı da %60 artırır diyor. Oldukça güzel. Beta Ray Bill'in artefaktı kendisine veriyor. %25'lik bir tüm saldırı artışı. Bence gayet iyi. Ben bu artefaktı başarılı buldum. Her ne kadar basit bir özellik olsa da etkin bir özellik arkadaşlar. Gladiator karakterine de geliyor gene süper kötü tarafa verilen hasarda ve alınan hasarda artış ve azalma sağlıyor %20 kadar. Güzel yani PvP'de etkili olursa kullanılabilir diye düşünüyorum. Yeni bir gelecek lisansı çok önemli bir şey yok. Yeni ikonlar. Beta Ray bile biraz ben aslında iyiymiş ya bunlar. Ha, şu güzel değil bence. Gladiator idare eder. Beta Ray Bill ile Vandal One karakterlerini beğendim. Yani ikonlarını beğendim şahsen. Bunun dışında arkadaşlar bunları toplu olarak alabiliyor musunuz artık ondan bahsetmiş, önemli bir şey yok. Onun dışında bu gönderim görevindeki ödüllerin hepsini tek seferde alabilecek misiniz? Çok önemli bir şey değil bu da. Şurada hani kategori 4 yeteneğine yardımcı bir karakter kullanıyorsunuz ya, onun herhalde saldırı animasyonunu göstermek için şuradan bir kutuyu işaretleyebiliriz. Çok önemli bir şey yok arkadaşlar burada da açıkçası ve geri kalan da bir takım düzeltmeler. Yani arkadaşlar güncelleme genel olarak böyleydi ve benim gördüğüm en iyi güncellemelerden biriydi bu. Baya baya sevdim. Kategori 4 artık bizim için işkence haline gelmeyecek. Artık çok daha rahat basabileceğiz gibi duruyor. Yani bayağı iyiydi ya. Ne yalan söyleyeyim, bayağı <laughs> beğendim güncelleme. Ama sizin fikirlerinizi duymayı isterim. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bye.